Herkese merhaba. Sen de Kazan kanalına hoş geldiniz. Yine bir para kazandıran uygulamayla karşınızdayım. Bugünkü uygulamamızın ismi Çevir Kazan ve Auto Clicker. Auto Clicker para kazandıran Çevir Kazan uygulaması için çok daha kolay para kazanmanız için sizlere yardımcı olabilecek bir uygulama. Onu da bu videomda sizlere tanıtacağım. Uzun zamandır birkaç haftadır sürekli site tanıtıyordum. Sürekli siteler üzerinden yürüyorduk kanalımda. Ancak sonunda bir uygulamayla daha geldim. Uygulama üzerinde çark çevirerek, adı üstünde zaten çevir kazan, çark çevirerek para kazanıyorsunuz. Tabii ki farklı seçenekler de mevcut. Şimdi uygulamamıza bir giriş yapalım. Bu arada iki uygulamanın da linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Uygulama içerisinde puan kazanmak için 4 tane seçeneğiniz var. Günlük ödül, video izle, kazanmak için çevirin ve reklamlar olmak üzere 4 seçenek. Günlük ödül kısmında o gün hangi günse o günün üzerine tıklıyorsunuz ve paranız hesabınıza geliyor. Puanınız daha doğrusu. 10 ila 80 puan arasında bir puan geliyor bakiyenize. Bir sonraki seçenek, ben daha önceden günlük ödülümü aldığım için yaklaşık 10 dakika önce, Perşembe günüydü bugün. Onu aldığım için şu anda alamıyorum, gösteremeyeceğim. Bir diğer seçeneğimiz video izle. Video izleyerek de 15 saniyelik, 10 saniyelik, en fazla 30 saniyelik videolar izleyerek 50 puan kazanabiliyorsunuz. Şu an onu göstermeyeceğim. Bir de reklamlar kısmı var. Çeviriden önce reklamları da söyleyeyim. Reklamlarda da sizlere video gelmiyor. Sadece resim geliyor. Resim önünüzde açılıyor. Sonrasında yukarıda sağda çarpıya tıklıyorsunuz. 20 puan bakiyenize eklenmiş oluyor. Şu an benim zaten 6260 puanım var. Puan kısmı orası olmuş oluyor. Şimdi gelelim en önemli kısma, kazanmak için çevirin, çark çevirme kısmına. Bu kısım sizlere sıfırdan en az 0 en fazla 140 puan kazandırıyor. Şu an çevir diyelim. Bakıyoruz bakalım kaç puan gelecek. Kaç puan gelirse bakiyemize eklenecek. Şu an 0 puan geldi şansa. Tekrardan çevireyim. Bekliyoruz. Evet, 120 puan geldi. 6260 puanım vardı. 6380'e yükseldi. Bu şekilde çark çevirerek puan kazanıyorsunuz. Bir sonraki uygulamamız da bu çark çevirme ile alakalı. Çark çevirmeyi harika bir şekilde kolaylaştıracak bir uygulama. Gerçekten sizlere tavsiye ediyorum. Videoyu yeter ki sonuna kadar izleyin. Bu şekilde puan kazanıyorsunuz. Bu puanları da TL'ye çeviriyorsunuz. Şimdi diğer uygulamamıza geçmeden önce kaç puan kaç TL ve nasıl TL'yi çekebiliyoruz onu göstereyim. Bunun için yukarıda sağda 3 çizgiye tıklıyoruz. Buradan ödeme kısmına geliyoruz. Ödemeye tıkladığımızda ne kadar coin'i TL olarak çevirmek istersiniz diyor. Şu an benim 6500 coin'im var. Her 100.000 puan 1 TL'ye eşit. Buraya zaten yazdığınızda bu 1 TL olarak geliyor. Diyelim ki Bizim 1000 puanımız var. Bu da 1 kuruşa denk geliyor. Minimum 500 puan, 500.000 puanınız olmalı. Yani 5 TL'ye eşit bir puanınız olması gerekiyor. O zaman çekebiliyorsunuz bakiyenizi. 500.000 puan 5 TL'ye eşit. Ancak bu çok fazla diye düşünmeyin. 500.000 puan fazla değil, çok basit yapılabiliyor. Birazdan göstereceğim o ikinci uygulamayla çok basit bir şekilde 500.000 puana ulaşabileceksiniz. Ödemeler ise her ayın son haftası Papara hesabınıza aktarılıyor. Sizler 500.000 puana ulaştığınızda sizlerden Papara numaranızı istiyor. Sonrasında ödeme talebinde bulunduktan sonra minimum 500.000 yani 5 TL'lik ödeme talebinde bulunduktan sonra Papara hesabınıza parayı çekebiliyorsunuz. Uygulama Google Play'de toplamda 1000'in üzerinde bir indirilmeye sahip. 116 yorumla da 4.5'lik bir oy almış. Gayet güzel. Buradan da yani 3 çizgiye tıklayıp şuradaki iletişim kısmına tıkladığınızda da Gmail yoluyla çok basit bir şekilde uygulama sahipleriyle, moderatörleriyle iletişime geçebiliyorsunuz. Anında sizlere cevap veriyorlar. Bu gerçekten güzel. Sonrasında bir sonraki uygulamaya geçelim. Nasıl puan kasabilirsiniz? Hemen bir sonraki uygulamamıza giriş yapalım. Uygulamamızın ismi Auto Clicker. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Uygulamamıza giriş yapalım. Burada tek hedef modu ve çoklu hedef modu var. Bizim işimize yarayacak olan tek hedef modu. Etkinleştir dediğimizde uygulama çalışmıyor. Uygulama çalışmıyorsa erişilebilirlik servisini devre dışı bırakıp bu sorunu çözmek için tekrar etkinleştirebilirsiniz. Yeniden aktife tıklıyoruz. Buradan daha fazla indirme hizmeti, Auto Clicker ve izin ver. Bu kadar basit yapmanız gereken işlem. Sonrasında tekrardan buraya gelip etkinleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Burada küçük bir buton ile. Şimdi hemen hep birlikte bu uygulamamıza giriş yapalım. Şunu şöyle ileri alalım. Kazanmak için çevirin kısmına gelelim. Şu gördüğünüz şu butonu çevir yazan bu butonun üzerine tutalım. Butonun üstüne tıklayarak bu arada şu yukarıdaki ayarlar butonuna tıklayarak buradan ne kadar saniyede bir basacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 3 olarak gözüküyor. Süresiz çalıştır zamanda ayarlayabiliyorsunuz. Döngü sayısı ayarlayabiliyorsunuz. Birçok ayar mevcut. Uygulama gerçekten güzel. Tam olarak çevir butonunun üzerine getirdim. Şimdi hemen yukarıda mavi başlatma butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bastı kendisi. Şu an bu şekilde kendisi basıyor sürekli o butona. Bu durdu. Hemen tekrardan bastı. Hemen çark tekrardan çevrildi.
Durdu. Tekrardan bastı. Çark yine çevrildi. Bu şekilde sizlerin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak sürekli olarak o düğmeye sürekli olarak basacak ve sürekli olarak çark çevrilecek. Ancak söylemem gereken bir husus var ki uygulama sahipleriyle geçtiğim iletişimde de uygulama sahibinin söylediği üzere bir günde 2 saatten fazla uygulama içerisinde çark çevirmeyin. Yoksa sizlerin bir hile yaptığınızı düşünerek uygulama sizleri devre dışı bırakacaktır. Sürekli olarak, yani nasıl olsa bunu sürekli olarak çevirmek yasak. Yoksa çok fazla uygulama sahibine bir saniye. Uygulama sahibi zararda olmuş olur böylelikle. Bunu şu an durduralım. Yeni bir şey fark ettim ki bu açıkken ben videoyu durduramıyorum. Şimdi puanımız 6800'lerde falandı galiba. 7400'e çıktı. Yani yaklaşık 1,5 dakika içerisinde falan oldu bu. Sizler bunu 2 saat boyunca aktif tuttuğunuzda sanıyorum ki bir 700-800 bin puana kesin net ulaşırsınız diye düşünüyorum. Bu da zaten sizlere günlük olarak 7-8 TL'ye denk gelecektir. Uygulama ödeme yapıyor. Tavsiye edebileceğim bir uygulama. Auto Clicker ile Çevir Kazan uygulamasında çark çevirerek sizler de para kazanabilirsiniz. Her 500 bin puan 5 TL, minimum 5 TL eşiğine ulaştıktan sonra Papara hesabınıza parayı kolaylıkla çekebiliyorsunuz. İki uygulamada da anlatacaklarım bu kadardı. İkinci uygulamanın oldukça basit olduğunu düşünüyorum. Çevir Kazan uygulamamız da çok basit. Sizlerin reklam vesaire uğraşmanıza hiç gerek yok. Sadece Auto Clicker uygulamasını başlatarak uygulama içerisinde çark çevirmek, puan kazanmak, bu puanları da Papara hesabınıza TL olarak çekmek, yapmanız gereken tek işlem bu. Ödemeyi talep ettikten sonra hangi ay talep ettiyseniz o ayın son haftasında geleceğini unutmayın. Ayın sonuna kadar bekleyin. Bu yüzden de yorumlarda şikayet görmek istemiyorum. Yapamadığınız, sormak istediğiniz yerleri Instagram'da sendekazanyt hesabından bana sorabilirsiniz. Hesabımızı da bu şekilde takip etmeyi unutmayın. Bir de Telegram grubumuz mevcut. Burada da yapamadığınız, sormak istediğiniz yerleri bana özelden sorabilirsiniz. Zaten gruba girdiğinizde sahip olarak en başta ben çıkacağım. Bu benim kendi resmi hesabım. Sizler de bana özelden sorabilirsiniz sorularınızı Telegram üzerinden. Bir de tabii ki Sen de Kazan grubumuz var. Sen de Kazan YouTube kanalı resmi Telegram hesabı grubu. Bu grupta da hoş bir sohbet içerisindeyiz ve tartışabilirsiniz bazı uygulamaları ve siteleri.
Mesela bazen dolandırıcı uygulamalar veya siteler oluyor. Onları burada şikayette bulunabiliyoruz. Hepinizi bu gruba da davet ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalımda sizler için hazırladığım birçok eğitim videoları mevcut. Buradan herhangi bir size özel, size en iyi videoyu bulabilmek için ise oynatma listelerime de göz atabilirsiniz. Burada görev yaparak para kazanma, İninal'den para kazanma, bankadan para kazanma, Papara'dan birçok bu şekilde para kazanma mevcut. Google Play'de son zamanlarda herkes istiyordu. Onu da yaptım. Çark çevirerek, reklam izleyerek, soru bilerek, uygulama indirerek, toplama işlemi yaparak gibi birçok serimiz de mevcut. Bunlardan da sizlere en uygun olan oynatma listesini de bulabilirsiniz. Topluluk kısmında da sizler için yeni yayınladığım videoları veya anketleri bu şekilde sizlere soruyorum. Mesela en son hangi ödeme seçeneği sizin için en uygunu? Bundan sonra gelecek olan videolar için dikkate alınacaktır. Lütfen doğru cevaplayınız demişim. İninal %45, Papara %34, Banka %14 ve Google Play %7 gelerek toplamda 143 oy almışım. Gerçekten bu şekilde ilgi gösterdiğiniz için anketlerime çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyenleri de bu anketlerime davet ediyorum. Her hafta farklı anketler gelecek. Bu topluluk kısmına da göz atabilirsiniz. Yorumları da tavsiyelerinizi ve önerilerinizi bekliyorum. Videom bu kadardı. Hoşça kalın.